Yapamazsın ya, düşüncelerin yetmez. Gücün yetmez bir şeye. İçinden bir şeyler kopar gider. Nefesin kesilir, ellerin buz tutar, yüreğin üşür. Boş boş bakar, göremezsin ya hani. Yürürsün, yürürsün meçhule doğru. Gözyaşların donmuştur, akmaz, ağlayamazsın. Başını göğe çeviremezsin, önüne eğik yürürsün. Umutlar, umutlar bitti sanırsın, bir yanın daima şikayet eden olur. İsyanlarını içindeki çocuğa söylemeye korkar, bilinmeyene doğru yürürsün. Ve yolun sonunda umut var mı? Derken, derken içinde öten bir kuş. Son değil der, meçhul olmayana yürü git. Çocuksu güdümünde önüne güzel bir ışık gelene dek diye mırıldanarak, yineden kucaklayarak. Umutları yitirme, savrulmadan, savrulmadan yürü git işine. Suskunlaşmayan çocuk der. Eyvallah.